EKPSS Genel Görme İşitme 2 Ortaöğretim düzeyinde rasyonel sayılar konusundan bir ya da iki tane soru gelmektedir. Bu videomuzda sizinle birlikte tam 3 soru çözeceğiz. Haydi başlayalım. Birinci soru: 3 bölü 17 eksi 5 bölü 14 işleminin sonucu kaçtır? Bu çıkarma işleminde paydalar eşit olmadığı için öncelikle paydaları eşitleriz. 7 ile 14 birbirinin katı. 7'yi 2 ile çarparsam 14 olur. Bu yüzden 3 bölü 7 kesrini 2 ile genişletiyorum. 5 bölü 14'e dokunmuyorum. Alt alta yazacağım şimdi. 3 bölü 7 2 ile genişletildiğinde kaç olur? 3 kere 2 6 bölü 2 kere 7 14. Eksi 5 bölü 14'e dokunmamıştım. Aynen yazıyorum. 6 bölü 14 eksi 5 bölü 14 oldu. Paydalar eşit. Bu yüzden çıkarabilirim artık. Çizgimi çektim, kesir çizgimi. Paydalar 14 olduğu için 14'ü aşağıya yazıyorum. Çıkarmayı sadece üsttekiler için yapıyorum. 6 eksi 5 1. Cevabımız 1 bölü 14 olacak. İkinci soru: 2 bölü 3 artı 3 bölü 2 işleminin sonucu kaçtır? Yine bir kesirlerde işlem sorusu. Bu kez toplama işlemi. Paydalara bakıyorum. Alttaki sayılar eşit değil. Bu yüzden toplamayı hemen yapamam. Paydaları eşitlemem lazım. Paydalar birbirinin katı da değil. O yüzden 2'yi 3'ün altına, 3'ü de 2'nin altına yazacağım. Bu şekilde genişleteceğim. 2 bölü 3, 2 ile genişletildiğinde 2 kere 2 4 bölü 2 kere 3 6, 4 bölü 6 olur. Artı 3 bölü 2 3 ile genişletildiğinde 3 kere 3 9 bölü 3 kere 2 6 olur. Paydalar eşitlendi. Eşittir diyorum, kesir çizgimi çekiyorum. Paydalar 6 olduğu için 6'yı önce yazıyorum. Toplamayı sadece üsttekiler için yapacaktım. 4 ile 9'u topladığımda 13 olur. Cevabımız 13 bölü 6 olacak. Üçüncü soru: A 4 bölü 5, B 1 bölü 2, C 1 bölü 5 sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Arkadaşlar burada sıralama işleminde de yine aynı şekilde paydalar eşit olmalıdır. Bakıyoruz 5, 2, 5. Bu paydalar kaçta birleşir? 10'da birleşir. 5 kere 2 10. Bu yüzden 4 bölü 5'i 2 ile genişleteceğim. 1 bölü 2'yi 5 ile genişleteceğim. 1 bölü 5'i yine 2 ile genişleteceğim. Ve yanlarına yazacağım. 4 bölü 5 2 ile genişletildiğinde 8 bölü 10 olur.
1 bölü 2 5 ile genişletildiğinde 5 bölü 10 olur. 1 bölü 5 2 ile genişletildiğinde 2 bölü 10 olur. Böylece A sayısı 8 bölü 10, B sayısı 5 bölü 10, C sayısı 2 bölü 10 oldu. Küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyor. En küçüğü hangisi? C 2 bölü 10. En küçük. Sonra B 5 bölü 10. En büyüğü de en sona yazıyoruz. A sayısı 8 bölü 10. Böylelikle sıralama C, B, A şeklinde olacak. Genel görme işitme orta öğretim rasyonel sayılar konusunda bu tarzda sorular gelmektedir. İnşallah siz de sınavda bu soruları doğru yapacaksınız arkadaşlar.